Biz de destek olmak için buradayız. Adalet yerine gelsin. Melekler, onların varlığı hepimizin yüreğinde. Dolayısıyla bu acı büyük acı. Bu acıyı
Arif, sola gel biraz. Sola.
her zaman yaşamak durumundayız. Çünkü aileler gerçekten bu acıyı her zaman yüreklerinde taşıyorlar. O bakımdan biz adalete güveniyoruz. Ama yine de bu duyarlılığa destek vermek için buradayım. Ee, Şampiyon Meleklerin Derneği ve bu organizasyonu düzenleyenleri tebrik etmek istiyorum. Kamuoyunda bu algıyı yarattılar. Büyük bir çalışma yapıyorlar. Ve şampiyon melekleri hep anıyoruz. Onların adları sonsuza kadar yaşayacaktır ama tabii şimdi burada bu mahkeme süreçleri de var. Mahkeme süreçlerinde adaletin yerini bulması ve ona göre gerekli cezaların verilebilmesi noktasında bu arada büyük bir beklenti var, büyük bir duyarlılık var. Ve tabii Türk adaletine güveniyoruz. Verdiğimiz mesaj bu duyarlılığın Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde en yüksek derecede böyle bir duyarlılık vardır ve halk bir bütün bunu desteklemektedir. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.